Beraber Ütopya'da saklambaç için uygun yerler yapacağız. Hadi bakalım. <laughs> Video önce öyle bir yer <laughs> bulmuşuz ki.
Nereye gidiyorsun?
Şu an burayı bakın.
Lan saklanmış buna.
Bekle.
Ben
Ha, olmadı. İçeri giriliyor mu merak ettim.
kaçarım.
Olmuyor. Ha, bakın bu da işte içeridesiniz. Açılması lazım. Arabayı çıkar.
Kaydı.
Araba dursana bir yerinde. Heh. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz işte böyle. Şehrine gidelim. Şehrinde çok güzel yerler var mesela. Saklambaç için. Şu bazı evlerde arabayı çıkartıp bir şeye girebiliyorsunuz. Burada mesela bir de sonra arabayı çıkartıp böyle çıkabiliyorsunuz. Evet böyle.
Abi ben neredeyim?
Şu an ben işte
Lan araba çıkar.
çok güzel bir yere
Ya aşağıda ben bir saattir duramıyorum lan.
tam geliyorum. <laughs> Bir yerde sıkıştılar. Hiç bilmediğiniz yerdeyim.
Neredesin? Oğlum.
Şu an burada kampüs geldi. Neyse arkadaşlar ben yeri bir göstereyim size saklanmaç için. Aha bak. Aha bura. Ne çıkın çok güzel. Bak buralara gidebiliyoruz.
Ya
Kanka
motor çıkar.
dur bir dur. Video çekiyorum. Hiç kimsenin haberi yok. Sonra işte buradan çıkmak zor olduğu için eve gidiyoruz. Zaten çıkmak da imkansız. Kaç kere denedim ben. Olmadı. Evet. Bu evde 3 tane bug göstereceğim size.
Ben görüyorum.
Evet. Bu saklanmıyor. Göstermiştim galiba. Bir yerde göstereceğim size. Evet. Şöyle koş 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 koş.
Öyle güzel.
Evet. Bakın harita bir yerlerde olması lazım.
Bomba geldi. Bomba.
Olması lazım. Şuralarda bir. Şuralarda falan. Şuralarda galiba.
Aha bak galiba. Bak arkadaşlar.
Ya. Ben hayatta çıkamam ya.
Bana ışınlan. Ha şu ama.
Dur.
Emin değilim.
Dur.
Ha, yok lan. Akşama bu taşların arkasında bir yer boş.
Ben çıktım.
Aha.
Görmüyorum.
Ama anlamışsınız nerede. Bir bak daha göstereceğim.
Motorcu abi. Oğlum ne çıktı?
Bekle.
Ben çıkamam. Dayım. Dayım mı? Çıkamıyorum.
Yapamıyorum lan.
İşte. Ben bunu ısıracağım ya.
Olmuyor.
Yoksa hayatta çıkamam.
Araba uçuyor. Araba uçuyor. Arkadaşlar benim dediğim şey şöyle. Araba gidiyor arka tarafa. Şöyle oluyor mu? Ben denemiştim bir kere. Ama anlamışsınızdır bence. Siz çok iyisiniz. Evet. Şimdi şehre gidelim. Başka yerlerin içeriye gidebiliyor.
Senin yanına geliyorum.
Ha bakın bir yerler daha var. Biliyorum. Otele gidelim. Otele gidelim hızlıca bak. Evet. Evet. Arkadaşlar. Şimdi buradan ikinci kata geliyoruz. Çok kişi biliyordur bence. Buraya giriyoruz. İşte kılık tarzını mesela böyle şeyler buluyoruz. Şöyle aşağı giderseniz eşek şeyler böyle düşmezseniz ama böyle aşağı giderseniz kanatsız yine şurada doğarsınız. Ölüyorsunuz yani şu kadar aşağıda doğarsınız. Diğer yeri göstereyim. Tamam. Yok daha dur. Bir kaldı olur. Şimdi üçüncü kata gideceğim. İleride. Üçüncü kat. Ha şimdi. Değil mi?
Buralarda.
Ama düşemiyorum.
Benim düşün. Evet, burada doğduk işte. Karşımda bakalım gözüküyor. Evet arkadaşlar. Karşım gel lan.
Aa, şöyle bir gizem var.
Lan herkes biliyordu lan bunu.
Ben gördüm.
Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.